Merhaba Keremciğim.
Merhaba, nasılsın Sevinç ablacığım?
Sağ ol yavrum, iyiyim. Çok bekletmedik değil mi?
Yok ya, zaten benim de birkaç işim vardı, onları hallettim o arada. Nasıl yapıyoruz şimdi böyle? Beraber mi oturuyoruz? Ben anlamadım.
<laughs> Yok yok, ben oturmayacağım. Ama buradayım çünkü çok yoruldum. Şuracıkta biraz soluklanacağım, tamam mı? Siz de çay mı içersiniz, karamel macchiato mu içersiniz? Güzel güzel konuşup kaynaşın. Keremcim, bu hanım kızımız Pınar.
Memnun oldum.
Pınar'cığım, oğlumuz Kerem.
Ben de memnun oldum.
Ay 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 ne kadar güzel tanışıyorlar böyle. Hadi kaynaşın bakalım, kaynaşın.
Ne tarafta oturmak istersin?
Bana hiç fark etmez.
Ha, bana da fark etmez yani.
Aa, ne güzel anlaşıyorsunuz siz. İyi. Hadi ben şuracığa gideyim, siz de kaynaşın. Ha? Hadi.
Görüşürüz Sevinç ablacığım.
Görüşürüz.
Bir şey içelim ya. Bir şey söyleyelim.
Ay yok, zahmet etme. Teşekkür ederim.
Yok canım, ne zahmeti. Zaten söyleyeceğim, garson getirir hemen.
Ha. O zaman ben bir karamel macchiato alayım.
Macchiato.
<laughs> Şaka şaka. Ben bir çay alırım.
<laughs> Şakacı. Tamam, çay. Pardon. İki çay alabilir miyiz? Biri açık olsun mümkünse. Ya
Ya böyle de bir tuhaf olduk değil mi?
Yani evet, bu devirde değil mi biraz <laughs> tuhaf.
Ya o zaman baştan söyleyeyim, ben buraya zorla geldim.
Ben de zorla geldim.
<laughs> Ya aslında benim bugün çok işim vardı. Ama şimdi ben buraya gelmezsem bizimkiler beni asla rahat bırakmazdı. Mecbur buraya <laughs> gelmek zorunda kaldım.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim de çok işim vardı. <laughs> Seninle aynı şeyi düşünüyorum.
Ya ben de dedim ki yani hadi ben geldim, bu çocuk neden geldi?
Hadi canım. <laughs> Ya ben de aynı şeyi düşündüm biliyor musun? Çünkü hani ben gelirim belki ama hani dedim gelmezsin herhalde. <laughs> Geldim.
<laughs> Ya açıkçası buraya gelen çocuk evlilik meraklısıdır diye düşündüm. <laughs>
Ay maşallah maşallah.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Teşekkürler. Az önce yarım kaldı. Yani ben evlenmek isteseydim şimdiye kadar çoktan evlenirdim.
<laughs> Tabii tabii anlıyorum.
Talibim çoktur benim.
Ha, talibin çoktur. <laughs> Tamam, tanıştık. Şakalar da yapmaya çalıştın, evet. Kötüler de ama onları da kabul ediyorum. Hiç sıkıntı yok. Ama artık bu anlamsız buluşmaya bir son mu versek?
Olmaz.
Neden?
<laughs> Sevinç abla bakıyor çünkü. Görmüyor musun? Baksana. Valla gider hemen yetiştirir, hemen kalktılar gitti derler, anladın mı? Olmaz. Sonra buraya tekrar gelmek zorunda kalırız ki ben böyle bir şeyi hiç istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Tamam işte biraz yalandan vakit geçirelim o zaman. Sonra dağılırız zaten, tamam? 20 dakika.
10 dakika.
<laughs> 15 dakika.
Anlaştık.
Anlaştık. Bak. Aslında biz her konuda anlaşıyoruz ha.
Evet evet. Kötü espri yaptığın konusunda ben de seninle aynı fikirdeyim.
Değil mi?
<laughs>
Neyse ben de çalışayım bari ya. Akmıyoruz çünkü.
Yani buradan hiç işi gücü olan birisine benzemiyorsun ama iyi, hadi çalış bakalım sen.
Sessiz olur musun ya? Ha? Dikkatim dağılıyor, konsantrasyonum bozuluyor.
Ay bu çocuk ne yiyor ne içiyor Necati ya. Dolap filan da tam tıkır hep.
Bence de işi uzatmayalım Meral. Bugün sünnet, yarın deniz, ne dersin? Ha? Kıyalım nikahlarını, kuralım evlerini, bize dönelim evimize. Ya büyükşehir bana göre değil, sıkıldım ben buradan ya.
Ay haklısın hayatım. Ben de çok özledim evimizi. Aylalar aradı. Plaja gidiyorlarmış.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Beni de Nezir aradı. Okey dördüncü bulamamışlar. Yüzüstü bıraktım tabii adamları yani. Olacak şey değil yani. Yani bizim Ayta ne yaptı acaba? İnşallah abuk subuk konuşmamıştır kızla.
Konuşmuştur konuşmuştur. Benim akıllı, benim yakışıklı oğlum. Ay onu beğenmeyecek kız mı var canım?
Dur bir dakika, dur bir dakika.
Hı.
Ya bunlar buluşmaya gitti ya.
Hı.
Ya biz keşke gidip kızı isteseydik. Ya bir an önce hallederdik. Ben bunu nasıl düşünemedim ya? Kıymalı patates mi yapıyorsun sen?
Kızartacağım.
Bir şey soracağım. 15 dakikayı tamamlamak zorunda mıyız?
Ne oldu ya, çok mu sıkıldın?
Evet, çok sıkıldım.
Ben de meraklı değilim ya burada seninle oturmaya. Anladın mı? Evet, zordan geldim ama Sevinç abla malum.
Vallahi <laughs> buradan hiç öyle gözükmüyor biliyor musun? Seni bıraksam sabaha kadar karşımda otururmuşsun gibi.
Hadi ya. <laughs> Ben de şu an o kadar sıkıldım ki yani o kadar üzerime geldi ki basket maçında gibi hissediyorum ama mola veremiyorum. Öyle düşün yani.
<laughs> Geçer geçer, sayılı zaman çabuk geçer. Merak etme.
Allah'ım yarabbim. Bir şey söyleyeceğim ya. Aslında güzel kızsın. Yani neden evlenmek için kendini bu kadar parçalıyorsun?
Ne diyorsun sen ya? Kim evlenmek için kendini paralıyormuş? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Evet, tebessüm. <laughs> Tebessüm. Sevinç abla bize bakıyor. Valla gider annene söyler, tamam mı? Der ki çocuğa kötü davranıyor.
Evet, evet.
Sen bilirsin.
<laughs> Evlenmek istediğimi kim söyledi ki?
Sevinç abla.
Yalnız Sevinç ablaya bakarsak sen de evlilik meraklısın. Ama sana çok üzücü bir haberim var. Aynı kıyafetleri giyerek bu biraz zor söyleyeyim.
Oo, stalk yapmışız.
Sadece baktım be.
Hı hı, baktın baktın. <laughs> Yani bana kalırsa senin de böyle biraz daha havalı fotoğrafların falan olmalı. Etkileşimin artması açısından.
<laughs> Sen de stalk yapmışsın. Yalnız şöyle bir şey var. Ben kendimi senin gibi sürekli paylaşmayı hiç sevmiyorum. Bu kadar megalomanlık bana itici geliyor.
Hadi ya. <laughs> Ben de senin gibi böyle sürekli yemek fotoğrafı paylaşmıyorum. Yani yiyebilen var, yiyemeyen var o açıdan. İnsan düşünür biraz.
Yalnız ben sokak lezzetlerini paylaşıyorum. Öyle gidip de lüks restoranları falan paylaşmıyorum yani. Stalk yapıyorsan iyi yap bari.
Bir de bir şey söyleyeceğim ya. Sen böyle bir saçını topladığında daha iyi oluyor sanki. Bir toplasana mı saçını?
<laughs> Yalnız beni böyle beğenmemene gerçekten çok sevindim biliyor musun?
Hazır stalklamışken bu kadar story atarsan unfollow yersin. İnsanlar takibi bırakır. Çok fazla story paylaşıyorsun.
Evden hiç çıkmadığın için senin atacak story'in yok. O yüzden böyle konuşuyorsun herhalde. Biraz sosyalleş istersen.
Benim 24 saat içinde kaybolmasını istediğim hatıralarım yok. Bu anım dışında. <laughs> O yüzden olabilir mi? Gülümse, Sevinç abla bakıyor. Tamam mı? <laughs> Sonra konuşuruz onları. <laughs> Ya.
Hiç konuşmayalım bence.
Ya Firuze, ben bezelye alayım, sen şu sarmayı al ya.
Ya Allah aşkına Cevat ya. Her zaman işini kolay kaçırsın ya. Azıcık yardım et bana, öğren bunları. Bana bak. Ne diyorlardır acaba?
Ben duymamış olayım Firuze. Çay içiyorlardır, ne yapacaklar?
Birbirlerini beğenmişler midir?
Nereden bileyim ben birbirlerini beğenmişler mi? Geldiğinde sorarsın. Lütfen. Ben duymamış olayım böyle şeyleri, lütfen.
Ama zaten Sevinç bir şey dediyse boşa dememiştir ha. Ben bunları arayayım mı?
Ya niye acele ediyorsun sen? Bütün işlerin acele hanım ya. Kaplumbağaları örnek alın biraz. Onlar gibi yaşayın şu hayatı. Yavaş yavaş, sindire sindire, ağır ağır gidin gideceğiniz yolu ya. Yol bitmesin hemen. Tadını çıkarın.
Tövbe tövbe, tadını çıkarın diyor herife bak ya. Kız kaç yaşına geldi. Ben yıllardır bu zamanı bekleyeyim. Tadını çıkarmış.
Ha bunlara bayağı haber var mı?
Yok ablacığım.
E siz ne yaparsınız burada?
İşte yemek.
Aradın mı kızı?
Arayacağım abla.
Yani ben ara demesem aramayacaksın Firuze. Ha karı koca burada oturmuş her şey tammış gibi yemek yaparsınız da.
Ablacığım tam arayacaktım, sen geldin.
Ara.
Arıyorum.
İşte sen ne yaparsın?
Evet, 15 dakikada oldu artık, gidelim mi, ne dersin?
Nereye?
Yani seni bilmem de ben işe gideceğim. Sana da işe git diyeceğim ama tabii gidecek bir işin varsa.
Gülümse. Gülümse, sinirli kız. Gülümse. Hesap alabilir miyiz biz?
Ben bir çay içtim.
Dur ya, ne yapıyorsun? Ben hallederim.
Aa, sen benim içtiğimi neden ödeyecekmişsin ya?
Ne var canım ya? Alt tarafı bir çay ya. İnsan tanımadığı insana bile çay ısmarlayabilir. Ayrıca bizim seninle bir hukukumuz var.
Sadece 15 dakikalık bir hukuk.
Misafirimsin sen benim. Koy onu oraya.
Yok, ben Sevinç ablanın misafiriyim.
Ben de Sevinç ablanın misafiriyim. O zaman söyleyelim, Sevinç abla ödesin. Olur mu öyle şey?
Tamam, ben öderim.
Dur, dur, dur. Tamam, kavga etmeyelim. Tamam, beraber halledelim. Tamam mı? Yarı yarıya ödeyelim. Tamam, yarı yarıya ödeyelim ya. Tamam.
Kim kavgacı?
Sen kavgacısın.
Ben mi kavgacıyım gerçekten?
Kavgacısın.
Ben kavgacıyım yani.
Evet, baksana bak hareketlere bak. Sakin ol, gülümse. <laughs> Sakin.
Sen görürsün.
Gülümse.
Oh, çok şükür maşallah.